Günaydın arkadaşlar. Şöyle bir ben hazırlanayım. Hem de size kaldığım yeri göstereyim. Mutfak, banyo, böyle lavabo falan her şey bahçede, dışarıda. Köy evi gibi ya. Bildiğin köy evi aslında. Burası mutfak. Burası da benim odam. Bugün böyle kapalı, yağmurlu bir hava var. Yani yağmur yağmadı ama yağar muhtemelen. Yastık çok güzeldi ya. Yastık böyle aşırı yünlü, böyle içerisi çok güzeldi. Soğuktu. İki tane yorgan serince bir şey kalmadı da. Ama yastık bayağı iyiydi. Otobüsümü durduracağım. Otobüs yoksa buradan gidiyor mu bilmiyorum ama muhtemelen buradan gitmiyordur. Bişkek'ten gelen arabalara el kaldıracağız. Karakola. Onlar da alır mı almaz mı? Boş olur mu olmaz mı bilmiyorum. Kadın diyor gideceğin yer 2,5-3 kilometre yürümek. Yürüme diyor. Buradan matruşkalara el kaldır, matruşkalara bin de. Hatta dedi 10 som dedi, bin dedi, bir şey olmaz falan bir şeyler söyledi de. Ben dedim yürürüm dedim ya, geze geze. Etrafa baka baka yürürüm. Bir zararı yok. Şuradan ekmek alacağım ya. Ece. Kaça som? 50, 30, 20. 20. 25. Ha. Vay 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 vay. Renge bak ya.
Gel. Ahmet. Ben bunu direkt yerim ya. Bundan daha iyi şey var, sımsıcak. Ama size yemin ederim. Bu ekmeğin var ya içine böyle biraz tereyağı, peynir, zeytin, başka hiçbir şey gerek yok. Hani böyle köy kahvaltısı olur ya. Ne bileyim çökelek olur. Tereyağı olur, başka hiçbir şey olmaz. Ha, onunla bu bölüp bölüp çatala kaşığa gerek yok. Ekmekle alacaksın hepsini. <clears throat> Daha tandırdan yeni çıkmıştı. Yapıyorlardı. Şu ortası çıtır çıtır güzel. Bu şu kenarda tam böyle dip süpürmelik, bandırmalık falan yani öyle düşün. Çökelek almalık, peynir almalık. Bir tane daha alacağım, bitecek. Arkadaşlar olur da yolunuz Çolpan Ata'ya düşer. Bişkek'ten Karakol'a doğru gelirseniz Çolpan Ata'da kaldığınız zaman Çolpan Ata'nın içerisinde böyle karşıda Optima Bank var. Buraya kadar yürüyün. Optima Bank yazdığınız zaman çıkıyor zaten Maps'te. Onun ilerisinde karakol otobüsleri var. Bişkek'ten buraya 280 somdu Bişkek Çolpan Ata. Bu Sprinter, Crafter tarzı araçlarla. Buradan da karakol aşağı yukarı o kadardır. Şu ileride otobüsler zaten duruyor. Göstereceğim şimdi. Karakol. Karakol. Şöyle bir araba tuttum. 5-6 kişi olunca gideceğiz diyor. 250 som. 250 som. Eğer diyor tek başına hemen arabayı kaldırmak istiyorsan da 2000 som. Böyle bir araba. Direksiyon koldan vitesli. İçeriye göstereyim. 3 kişi arkada oturuyor. Yani 2 kişi de arkaya sığar. 5-6 kişi olursa. Benden başka bir iki kişi daha var. Daha gelir. Ne zaman gelirse o zaman da gideriz ya. Acelemiz yok.
Gelmeden önce Karakol diye bir Instagram sayfasını takip ediyordum da yollara kazımışlar, dökmüşler. Şimdi mesela şu an kaldırımları yapmışlar. Kanalları yapmışlar ama yollar berbat. Böyle millet arıp çağırıyordu. Yollar şöyle perişan oldu falan filan. Instagram'da görmüştüm ya. Yolun durumuna baksanıza haline. Bir de kış. Bu da karakolun girişi. Şu karşı taraftan bana doğru Bişkek'ten geliyorsunuz. Bişkek arabalar buradan sağa dönüyor. Bişkek'ten dedim de hani Çolpan Ata'dan fark etmez. Sağa gidip o ileride bir kilometre sonra falan orada onların garajı var. Binerseniz oradan binebilirsiniz. 7 kişilik araçlar orada duruyor. Çolpan Ata'dan gelenler. Burası da karakolun girişi. Buradan gelip şöyle yukarı doğru çıktığınızda dümdüz merkeze doğru yürümüş olursunuz. Karakola gelme sebeplerinden bir tanesi bu Dungan Camii'yi ziyaret edebilmekti. Dunganlar hakkında birkaç tane bildiğim bilgiyi de size aktaracağım. Selam, selamünaleyküm.
Assalomu alaykum.
Gezebilirim değil mi? Görebilirim.
Türkiye'de.
Türkiye, ha, Türk.
Ha, Türkiye.
Hı hı. Böyle bir tane de burada var girişte. Sadaka kutusu. Minaresi. Tamamen ahşap. Tamamen ahşap. Ve bunların hiçbirisinde, hiçbir yerinde çivi yok. Montajı da Lego yapar gibi olmuş. Yani Lego mantığında olmuş. Renklere bakabilirsiniz. Şöyle çatının kenarındaki kıvrımlara baktığın zaman zaten Çin mimarisini insanın aklına getiriyor. İçerisi de böyle.
Gördüğüm en renkli cami. Şöyle turuncu, sarı. Görüyor musunuz? Tamamen ahşap burası. Hepsi Lego gibi. Lego alırsın da yaparsın ya. Aynı onun gibi hepsi birbirine geçmeli. Komple ahşap. Şimdi biraz da dışarıdan bakalım. Hem de ben biraz kar yağıyor ama yine de anlatayım şeyler. İlk önce şunu kapatacağız. Aynen de böyle. Sonra bunu getiriyorlar. Şöyle. Bilmiyorum köyde varsa, bizim köyde vardı. Şöyle bunu kapatıyorsun. Kapı kilitlenmiş oluyor. Minaresi. Ahşap yine tabii ki. Şimdi tabii ben de bilmiyordum da. Dungan Camii diye görünce acaba bu insan soruyor mesela. Bu Dungan kimdir? Dunganlar kimlerdir? Dunganlar bir kere Müslüman. Çok ilginç yani Orta Asya'nın en ilginç topluluklarından bir tanesi. Arap'la Çin evliliğinden oluşan bir toplum. Babaları Arap, anneleri Çinli. Müslümanlar bunlar. Yani. Konuştukları dil de Çince'ye aslında çok yakın. Hani Çince değil aslında. Çince değil ama Çince'ye yakın çünkü internette araştırdığımda çıkan yazılarda şey yazıyordu. Hani Çince'yi çok yavaş konuştuklarında belki biraz anlayabiliyoruz. Onun dışında çok da Çince ile herhalde bir ilgisi yok. Peki Kırgızistan'a Dunganlar nasıl gelmişler? Sovyetler Dunganları Kırgızistan'a yerleştirmiş. Dunganlar tarımı çok bildiği için Kırgızlara bu tarımı öğretmesi için Dunganları Sovyetler buraya yerleştirmiş. 1907 yılında Pekin'den inşaatçı bir grup, 20 kişilik bir ekip buraya gönderilmiş, çağrılmış. Bunlar 3 yıl boyunca bütün bu kolonları, kesikleri, olukları, bütün malzemeyi, parçaları hazırlamışlar. 3 yılın sonunda da bunları kesikleri ve olukları birleştirerek tek bir çivi dahi kullanılmadan bu hale gelmiş. Tek bir çivi dahi yok.
Dungan Cami Çin'deki, Çin mimarisinin daha doğrusu Kırgızistan'daki en önemli, en güzel örneklerinden. Biraz daha etrafında gezelim. Dungan Cami bu şekilde.
Hoş gelipsiz.
Senin adın ne?
Aa, Nurlan, Nurlan.
Nurgan.
Nurlan, Nurlan.
Ha, Nurgan.
Кыргызча түшүнөсүз да, Түркияда эле билели.
Ha, benziyor. Benziyor ha. Buraya karakola geldim, Dungan Camii'ye de bakmak istedim, gelmek istedim.
О.
Ha, güzel cami.
Güzel мечит экенби?
Dungan mısın? Ha, Kırgız.
Жок, кыргызмын, кыргызмын, кыргызмын.
Kırgız, ha, Kırgız. Hı.
Türkiye, Türkçe кам кам biliyorum.
Ha. Biliyorum, biraz biraz biliyorsun ha. Az bir.
Biraz түшү бирок бир эле да, бир эле тил да.
Ha, benziyor, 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 benziyor.
Ошол, жакшы, жакшы.
Hı.
Суук эмеспи?
Nasıl?
Суук эмеспи дейм.
Yok, iyi, kalın iyi.
<laughs>
Şimdi gideceğim zaten, uyuyacağım birazcık.
Түркияда nerede жашайсыз?
Ankara'da. Hı hı, Ankara'da yaşıyorum.
Анкарада. İzmirге жандарма komutan немесине барып окуп келгем.
İzmir'de. Ha. İzmir'de. Ha. Sen Türkçe bayağı biliyorsun. Çok biliyorsun.
Кам да билбейм.
Ha, biliyorum, biliyorum.
Ошонун немесинен анан азыр мен намаз окуп алайын.
Hadi Allah kabul etsin.
А бизге.
Ha, hadi güle güle. Abim de Kırgız, Türkçe biliyormuş. Abdest almaya gidiyor. Namaz kılacak. Hı, bu sene çok yandı. Uçak yoktu. Uçakta şimdi bu sene 3 tane uçak vardı. Daha sonra 3 tane uçak da Azerbaycan'dan geldi, işte Ukrayna'dan geldi, Rusya'dan geldi, öyle söndürdüler.
А, өчүрдүбү?
Ha, söndürdüler.
Баардыгын.
Ha, yardım ettiler, söndürdüler.
Ошондо. Ой, яман. Мелиңиз анда. Ассаламу алейкум.
Hadi gidiyorsan gidiyorsun.
Ha, güzel.
Hadi güle güle.
Ошол.
Hadi görüşürüz. Dungan Camii de böyleydi. Az önceki abi en son çıkarken yanıma geldi. Türkiye'de dedi ormanlar çok yandı mı? Haberlerde görmüş, gazetelerde görmüş. Hep takip ediyorum dedi Türkiye'yi. Yani yangın olduğunda çok üzüldüm dedi. Çok izledim haberlerde, gördüm dedi. Merak etmiş. Geldi sordu. Burada turist bilgi yeri diyor. Tourism Information. Ama yukarıdaki alfabeden bir şey çıkartayım diyorum da malumat. Bir malumat o. Diğerlerini okuyamazsın. Malumat gibi bir şey yazıyor. Turist malumat merkezi mi diyor. Ne diyor? Böyle küçük kulübeler var. İleride sağda kızarmış tavuk satıyorlar.
Жок, керек көтөрүп.
Burada öyle bir şey var. Burada kızarmış tavuğun daha çok var burada. Şöyle. Şurada böyle ilginç bir mekan var. Şöyle. Şöyle bir bakkal vardı. Bakkaldan bir tane su. Bir de çikolata aldım ya. Zaten yürünmüyor. Yürünecek yer yok. Ben buradan hızlıca geçeyim hostele. Bir yerleşeyim, bir sıcak bir duş alayım, ısınayım. Daha sonra hostelin kafe restoran bölümü var. O bayağı güzel. Orada artık yemek yerim bir. Bu da lagman. Dungan yemeği aslında. Yani Uygur diye de geçiyor ama Dungan yemeği. Şöyle bir şey. Et söyledim. Lagman'dan başlayalım o zaman öncelikle. Bu lagmanın her türlü gideri var ya. Çok güzel. Yani belli zaten çok güzel oldu. Süpürmüşüm. Bu da et. Mısır sosu bayağı başarılı. Böyle mısır var.
Ya böyle haşlanmış mısırın içerisine acı biber, domates falan eklemişler. Karıştırmışlar.
Bu çok güzel.
Buradan da maç izliyorum arkadaşlar ya. Bu hafta bakamamıştım maçlara. Son halinde bu. Kötü olan bir şey yok ya bu Kırgızistan'da. Eti, hepsi çok güzel. Çok lezzetli.